Canlar kilimi çekiyordu bu. Ben bu kili kimseye bırakmam. Tamam. Şuradaki duruyor mu? Canlar. Bir ona da bakacağım. Onun kili geldi mi gelmedi mi? Kafam bir karıştı açıkçası. Gelmemiş. Hala burada. Bu da gitti. Şimdi Pochinki'nin içinde adam var. Motor. Motor sesi alıyorum. Şöyle bir tane de şundan dönelim. Canlar oraya da bakacağız. Lan dönmedi. Heh. Güzel. Bir adrenalin şırıngası da aldık. At var. Şimdi çıkacak. Hadi. Bıçak kullanacağım. Canlar o kurtardı kendini. Tamam. Arkadaşıymış. Onu da aldık. Biri daha var. Lan. Şimdi yolunu kapattık. O arkadan dolanmak zorunda kalacak. Aynen öyle. Aa, ben seni yukarıda da öldürmüştüm. Yok, yukarıda değildi ya. Daha yeni öldürdüm ben seni. Kaldırmışlar seni.
Canlandırmadan kaldırmışlar. Şöyle canlar. Şimdi market alışverişimizi yapalım. 264 liramız var. Şöyle 100 liraya bunu aldık. Onun dışında pardon şunu değil. Şu şu. Tamam. Şu an bir tane daha fişek alma hakkımız var. Daha doğrusu alabiliriz, paramız var ama oyun buna izin vermiyor. Mermilerimiz az. Biraz mermi alabiliriz. 15 kill'deyiz şu an. Ve biz hariç 26 kişi kalmış. Al al şurayı da al. Güzel. Güzel çatışma var. Tamam. Canlar o direkt gitti. Allah rahmet eylesin ona. Yakınımda adam var. Canlar. Bıçağı kullandık. Burada. Lan. Şu kapıya takıldım gençler. Dur kapıya sinirlendim. Kırdım. Şimdi şöyle bir tepeye çıkalım. Bir bakalım ne var ne yok. Bir de can dönelim. Şimdi canlar alana bakalım. O alan kötü. Yani bayağı mesafemiz var. 980 metre. Bu dakikadan sonra gelen olur mu bilmiyorum ama ben aşağı atlayacağım. Şöyle. Loot'a ihtiyacımız yok da alışkanlık. Şöyle bir bakalım. Baktık da zaten de. Aynen baktık biz ki. Biz baktık değil mi buna? Bakmışız. Canlar aracı alıp alana gideceğim. Şöyle Sukul tarafından gideceğim. Belki adam vardır. İlkinde yukarıda 6 kill aldık. Ondan sonra kaydı durdurdum. Sonra tekrar devam ettireyim derken kayıt gitti. O yüzden şu an durdurmayacağım. Zaten oyunda az kişi kalmış. Pardon. Yani kayıt gider diye korkuyorum. O yüzden durdurmayacağım. Bunun benzini de azmış ya.
Sıkıntı yok. Da garajdaydı da. Niye bu kadar benzin azalmış ki? Neyse canlar. Biz gidelim. Pochinki'yi temizledik sayılır. Zaten orada artık adam kalmadı. Şöyle School'a da uğrayalım. School'dan da zaten itibar avlusuna alan gidiyor. Lan tamam tamam tamam, çok gittin. Vay. İyi dönüş aldık ama inşallah tepelerde kimse yoktur. Allah'tan da kimse yokmuş. Havalı havalı giderken canımızdan olabilirdik. Şimdi canlar 15 kişi kalmış. 17 kilimiz var. Şuradan bir itibar avlusuna göz atalım. Ya da aşağısına. Aha da canavar gidiyor. Canavar şeye kadar gitti. Da kardeşim sen nereye gidiyorsun? Ata mı gidiyorsun? Kaç metre mesafe var?
Marked a location.
500 metre. 500 metreden vurulmuyor. Araç var. Aşağıda. Bence bu yakın durur. Şöyle bir sıkayım dursun. Durdu sanki. Aynen. Sesi kesildi ama muhtemelen iki kişiler. İki kişi olması sıkıntı olur. Şöyle ben alana gireyim. Onlar zaten her türlü bu tarafa dönecekler. Bak onlar başka, muhtemelen canavarla gidene musallat oldular. Lan kayıt gitti mi? Gitmemiş. Tamam. Canlar yakınımda adam var.
Arkadaşı da var bunun. Şöyle bir cam basacağım. Muhtemelen arkadaşına şimdi info verecek. Arkadaş da buraya doğru gelecek. Canlar açıktayız. O biraz benim canımı sıkıyor. Şöyle bir eve kendimizi atalım. Ya da şu yukarıdaki sese doğru gidelim ya. Ne olacak? Zaten ilk ona girmişiz şu an. Şu taşlık bölgeden mi? Evden mi? Ben bir tık daha yukarıdan gireceğim. Çünkü hani arkadan arkalanmayalım diye. Fişek atmışlar. Aha bizim de fişeğimiz vardı. Unutmuşum. Şu adam mı? Atmış. Neyse fişeği almaya gelen olur. Yani fişeği sahibi gelir. Fişeği almaya. Ya ben yanlış mı gördüm? Fişek nerede? Ha? Şimdi duman tütmeye başladı. Canlar bu bir tuzak. Yani adam evde muhtemelen. Vay vay araba güzel arabaymış. Şöyle sıkayım dursun. Lan arabam renk değiştirdi. Arabam mavi değil miydi? Aa, araç renk değiştiriyor. Bak mavi sarı oluyor mu? Olmadı.
Help!
Lan arabanın renginden dolayı öldük ya. Kardeşim araban çok güzel. Araban diyorum çok güzel. Sesim geliyor mu? Araban şekil renk değiştirdi. Düştüm yani. Ama sen bitir beni, bitir. Bitir bitir. Güzel maçtı. Öldük. 5. sıraya yerleşmişiz. Sağlık olsun.